Hepinize merhaba. Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size tasarım bana ait olan bu güzel yuvarlak lif modelinin yapımını göstereceğim. İlk önce yakından bakalım. Bu şekilde iki renkli yaptım ben. Dilerseniz rengarenk yapabilirsiniz her dilimi. Bu şekilde çok güzel oldu gerçekten. Ben çok severek ve beğenerek ördüm. İnşallah siz de sever ve benimle birlikte örersiniz. Modelim böyle. Çeyizlere çok yakışacak güzel bir model oldu. Kolaylıkla örebilirsiniz, hediye edebilirsiniz. Gündelik kullanıma da uygun bir model. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim başlayalım. yedi numara bir nokta üç milim tığ kullanıyorum. Siz de elinize yatkın bir tığ kullanabilirsiniz. Numarası önemli değil. Şimdi altı tane zincir yaparak başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. En alttan ikinci zincirime buraya böyle sabitliyorum. Şöyle küçük bir halkamız olacak. Bir zincir yapıyorum. Buraya fıstık yapıyoruz. dört sefer sardım. beş de sarabilirsiniz. Kapatıyorum. Aralarda iki zincir yapıyorum. üç de yapabilirsiniz. Eliniz sıkıysa ve ipiniz ince ise üç tane yapın zincir sayısını. Kapatıyorum. iki zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar. Yine kapatıyorum. Toplamda altı tane olacak. beş oldu. altıncıyı da yapalım.
İki zincir yapıyorum. Buraya sabitliyorum. Bir zincirle burada ipimi kesiyorum. Düz renk örecekseniz kesmeye gerek yok. Evet, bu şekilde tamamladık. Hemen bir üst sıraya geçelim. Buradan renkli ipimi sabitliyorum. Zincir boşluğuna sabitliyorum. Böyle sıkılaştırmak için üç zincir yaptım. Buraya hemen bir tane yapıp kapatalım. Kapattım. Yine iki zincir yapıyorum araya. Aynı yere tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. İki zincir yapacağım. Üç de yapabilirsiniz dediğim gibi. Sıradaki zincir boşluğuna fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir aynı yere tekrar. Bu şekilde sıra sonuna geliyoruz. Zincir boşluklarına iki tane fıstık yapıyoruz. Evet, dört tane yaptık. Kalan iki taneyi de yapalım ve tamamlayalım. Evet, bu şekilde sıra sonuna geldim. Yine iki zincirimi yapıyorum. Buradaki fıstığın üzerine sabitliyorum. Şimdi zincir boşluğunda böyle ilmek kaydırmayla geçtim. Bir zincir yapıyorum. Buraya zincir boşluğuna tekrar fıstık yapıp kapatıyorum. Arada iki zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar yapıyorum. Kapatıyorum. Arada yine iki zincir yapıyorum. Aynı yere üçüncüyü yapıyorum.
Kapatıyorum. İkili fıstıkların arasına bir, iki, üç tane yapacağız. iki zincir yapıyorum. Ve buradaki ikili fıstığın ortasına zincir boşluğuna tekrar fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Kapattım. iki zincir, aynı yere ikinciyi kapatıyorum. iki zincir, aynı yere üçüncüyü kapattım. Evet, bu şekilde üçer tane böyle ikili fıstıkların arasına yapıyoruz. iki zincir yapıyorum. Buraya ikili fıstığa ortasına geçiş yapıyorum. Kapattım. iki zincir, aynı yere tekrar yapıyorum ikinciyi. Kapatıyorum. iki zincir, aynı yere üçüncüyü kapatıyorum ve iki zincir olacak. Bu şekilde sıra sonuna geliyoruz. Üçer tane yapıyoruz. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna geldim. Yine iki zincirle buraya bağlantımızı fıstığın üzerine yapalım. Tekrar zincir boşluğuna kaydırma yöntemiyle geçtim. Bir zincir yapıyorum. Şimdi modelimiz oluşmaya başlayacak. İlk iki fıstığın arasına üçer tane fıstık yapacağız. İlk iki fıstığın arasına üçer tane fıstık yapacağız. Kapattım. İki zincir, aynı yere ikinci yapıyorum. Kapattım. İki zincir, aynı yere üçüncü yapıyorum. Kapatıyorum. Bu şekilde modelimiz oluşmaya başlayacak. İki zincir yapıyorum. Hemen buradaki zincir boşluğuna bir tane yapıyorum. Bir, iki zincir yapıyorum. Sıradaki dilimimize geçiyoruz ve üç tane bunu yaptığımız gibi üç tane buraya yapıyoruz. Fıstık yaparak geçiş yaptım. İki zincir yapıyorum. Aynı yere ikinciyi Kapatıyorum. İki zincir, aynı yere üçüncüyü. Bunu da kapatıyorum. Gördüğünüz gibi ilk iki fıstığın arasına üç tane yaptım. İki zincir yapıyorum. Sıradaki yere bir tane kapatıyorum. İki zincirle yan tarafa buraya geçeceğim ve üç tane yapacağım. Bu şekilde sıra sonuna böyle geliyoruz. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna geldik. Şimdi bir üst sırayı daha göstereceğim ve bu şekilde modelimizi örmeye devam edeceğiz. İstediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar. Şimdi yöntemi ve püf noktasını söyleyeceğim. İki zincir yapıyorum. Geldim, fıstığın üzerine sabitliyorum. Zincir boşluğuna geçiyorum. Bir zincir, zincir boşluğuna üç tane fıstık yapacağım. İlk iki fıstığın arasına üç tane fıstık yapacağım. Bir üst sırada da böyle olacak. İstediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar bu yöntemle örmeye devam edeceğiz. Şimdi hemen yapalım birlikte. Bir tane yapıp kapatıyorum. İki zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar yapıyorum ikinciyi. Kapattım. İki zincir. Aynı yere üçüncüyü yapıyorum. Kapatıyorum. Evet, bu şekilde hep iki tane fıstığın arasına üç tane fıstık yapacağız. Bir üst sırada da bunun arasına üç tane fıstık yapacağız. Buradaki iki fıstığın arasına zincir boşluğuna üç tane fıstık yapacağız. Ve bu şekilde de dediğim gibi örmeye devam edeceğiz. İki zincir yapıyorum. Sıradaki yerlere bir tane yapıyorum. Kapattım. İki zincir, sıradaki zincir boşluğuna bir tane ve kapatıyorum. İki zincirle yan tarafa geçeceğim. Bu şekilde modelimizi örmeye devam edelim. Dediğim gibi bir üst sırada yine ilk iki fıstığın arasına üç tane olacak. Zincir boşluklarına birer tane olacak. Zincir boşluklarına da atlamadan birer tane yapıyoruz. İki zincir, buraya geçiş yapıyorum fıstık yaparak. Kapattım. İki zincir, aynı yere ikinciye, iki zincir, aynı yere üçüncüyü Kapatıyorum. İki zincirle yan taraftaki zincir boşluğuna bir tane, iki zincir, diğer yana da bir tane. İki zincirle yan tarafa geçeceğim ve aynı işlemleri yapacağım. Umarım anlaşılmıştır. Bir üst sırada da iki tane fıstığın arasına üç tane yapacağız. Diğer zincir boşluklarına birer tane yapacağız. Bu şekilde zincir boşluklarını atlamayalım. Birer tane yapalım ve bu şekilde modelimizi istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar örelim. Evet, bu şekilde istediğim büyüklüğe gelesiye kadar modeli ördüm. Şöyle e, göstereyim. Hep ikili fıstıkların arasına bir, iki, üç tane yaptık. bir, iki, üç. Bu şekilde bir, iki, üç, üç tane bu şekilde fıstık yapıyoruz. Aynı yöntemle devam ediyoruz. Ve fıstık sayısının bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane olması gerekiyor her dilimde. Daha büyük modeller için on bir tane olması gerekiyor. Şimdi dokuz tane yaptık. En büyük modeller için on bir tane veya iki sıra daha fazlasını da yapabilirsiniz on birden sonra. Şimdi yine iki zincir yaptım. Buraya sabitliyorum. Bir zincirle ipimi kesiyorum. Şimdi farklı bölüme geçiyoruz. Şimdi herhangi bir zincir boşluğundan buraya ipimi sabitleyeceğim. Evet, ipimi buraya sabitledim. Bu şekilde beyaz da yapabilirsiniz. Ben bu rengi kullanacağım, yavru ağzını. Şimdi bu zincir boşluğuna yine bir tane fıstık yapıp kapatalım. İki zincir yapıyorum. Yandaki zincir boşluğuna yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Her dilimi ayrı ayrı öreceğiz. Ve her dilimde ikişer tane parçamız olacak. Kapattım. Yine iki zincir. Buradaki zincir boşluğuna geçtim. Bunu da kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört tane oldu. Diğer yarısında aynı şekilde bir, şuradan başlayacağız. bir, iki, üç, dört tane olacak. Bir zincirle dönelim. Buraya zincir boşluğuna geçtim.
Yine bir tane yapıp kapatıyorum. İki zincir yapıyorum. Yandaki zincir boşluğuna geçtim. Bunu da kapattım. İki zincir. Diğer yana boşluğa, zincir boşluğuna bunu da kapatıyorum. Bir zincirle tekrar dönüyorum. Zincir boşluğuna ilmek kaydırmayla geldim. Bu şekilde fıstıklar birer tane azalacak. İki zincir buraya geçtim. Bunu da kapatıyorum. Evet, iki tane kaldı. Şimdi tekrar çevirdim. İlmek kaydırmayla geçtim. Buraya tekrar bir tane yapıp kapatıyorum. İpimizi keseceğiz. bir, iki, üç zincir. Bir aşağıya sabitleyip bu şekilde keselim. İpimiz havada kalmasın. Evet, bu şekilde tamamladık. Şimdi diğer parçayı da aynı şekilde yapacağız. Buradan başlayacağız. Hemen başlayalım. Evet, bu şekilde tamamladık. Şimdi ikinci parçayı da bunun aynısını buraya yapacağız. bir, iki, üç, dört tane ve git gel yaparak bu şekilde azalmaya devam edecek. Hemen buraya ipimizi sabitleyelim. Buraya sabitliyorum. Yine üç zincirle sıkılaştıralım. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. iki zincir yapıyorum. Yandaki zincir boşluğuna geçtim. Yine kapattım. iki zincir diğer boşluğa. Bunu da kapatıyorum. üç tane oldu. Burada tekrar bunu da kapattım. Toplamda bir, iki, üç, dört tane oldu. Bir zincirle dönüyorum. Buraya yine ilmek kaydırmayla geldim. Bir zincir. Aynısını yapıyoruz. Biraz önceki yapmış olduğumuz eksiltmeyi yapıyoruz. iki zincir buraya geçtim.
Kapattım. iki zincir yapıyorum. Buraya geçtim. Zincir boşluğuna. Bunu da kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar dönüyorum. Bir zincir. Bir tane kalasıya kadar devam ediyoruz. Kapattım. Bir zincir. Şimdi iki tane kaldı. Çevirelim. Yine ilmek kaydırma ile geçtim. Evet, bir tane kaldı. üç zincir yapıyorum. Bir aşağıya sabitliyorum. Bir zincirle burada ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde tamamladık. Diğer dilimleri de aynı gösterdiğim yöntemle yapıyoruz. Dediğim gibi rengarenk de yapabiliriz. Aynı renklerle de devam edebilirsiniz. Her dilimde bu şekilde iki tane olacak parçamız. Bu şekilde yapalım. Buradan başlayacağız. bir, iki, üç, dört. Aynı orantılı bir şekilde yapalım. Evet, aynı gösterdiğim yöntemle dilimlerimizi tamamlıyoruz. Her dilimde böyle iki tane parçamızın olması gerekiyor. Ee, bu şekilde ben iki renk yaptım. Eğer isterseniz düz renk de yapabilirsiniz ya da e, kalan ipleriniz varsa rengarenk de yapabilirsiniz. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi kenarını yapmaya başladım ben. Kenarını birlikte yapacağız hemen. Buraya ipinizi sabitleyin. Fıstığın üzerine ipinizi sabitleyin. Buraya fıstık yapıp kapatacağız. Hemen başlangıç yerini şöyle göstermek istiyorum. Burası. Buradaki geçişi de hemen göstermek istiyorum size. Çok kolay ve çok güzel bir model. Buraya fıstığın üzerine sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum geçişlerde ben. Elinizin durumuna göre bir tane eksiltebilir veya çoğaltabilirsiniz zincir sayısını. üç zincir yapıyorum. Buraya, buradan başladığımızı varsayarsak bir tane bu şekilde yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buradaki fıstığın üzerine sabitliyorum. Tekrar üç zincir yapıyorum. Buradan başladığımızı varsayarsak hemen geçişte göstermiş oldum. Dilim arasındaki Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir fıstığın üzerine sabitliyorum. Tekrar üç zincir, bir tane yapıyorum. Fıstıkları iki seferde sarabilirsiniz ya da düz zincirlerle de yapabilirsiniz kenar oyasını. Yine üç zincir, bir tane yapıyorum. Kapattım, bir zincir, üst noktaya geldim en uca. Aynı şekilde üç zincir, tekrar bir tane yapıyorum. Kapattım, bir zincir, aşağıya doğru bu şekilde geliyoruz. Bir zincir, bir aşağıya fıstığın üzerine sabitliyorum. Yine üç zincir, bir tane yapıyorum, kapattım, bir zincir, bir aşağıya fıstığın üzerine kapattım, bir zincir. Hemen bu aradaki geçişte göstermek istiyorum. Buraya sabitliyorum. Tekrar buradan üç zincir yapıyorum. Devam ediyorum. Fıstığın üzerine yapıyorum. Bir zincir, bir yukarıya sabitliyorum. Evet, bu şekilde örmeye devam edelim. Öbür dilimin arasındaki geçişi de aynı gösterdiğim gibi buradaki gibi yapalım. Evet, bu şekilde modelimin sonuna geldim. Harika, çok güzel bir model oldu. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Tasarım bana ait bir modeldi. Boyut olarak da ideal oldu. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.